SCP-1048 Nesne sınıfı Keter. SCP-1048 yaklaşık olarak 33 santim boyunda küçük bir oyuncak ayıdır. Testler sonucunda SCP-1048'in yapısında akılsız bir ayıya göre farklı özellikler bulunamamıştır. Özne kendi isteğine göre etrafta dolaşma yeteneğine sahiptir ve küçük bir yelpazedeki jestler ile iletişim kurabilir. Özne sevimli bulunmak için bireylere şefkat gösterir. Şefkati çoğunlukla alt bacağa sarılarak gösterir. Ama özne dans ederken olduğu yerde zıplarken görüntülendi. Temizlik çalışanlarına çocuksu resimler bile çizmiştir. Tüm vakıf personelleri şefkatliliğine pozitif bir şekilde cevap vermiştir. Normalde sosyopatik davranışlar sergileyen D sınıf personelleri bile olumlu cevap vermiştir. SCP-1048 ile doğrudan iletişim kurma çabaları başarılı kabul edilmedi. Buna rağmen basit jestlerle evet ya da hayır cevabı verebilir. Kendi doğasıyla veya nereden geldiğine dair sorulara sıklıkla tepki göstermez. Bunun SCP-1048'in bu soruların cevaplarını bilmemesinden mi yoksa bu sorulara cevap vermek istememesinden mi kaynaklandığı bilinmemektedir. Resim çizebilmesine rağmen teşvik edilse bile resim çizmeyi şefkat gösterme yeteneği dışında hiç kullanmadı. SCP-1048 orijinal olarak güvence altına alınmasından 7 ay geçene kadar herhangi bir anormal davranışı gözlenmemiştir. Vakıf personelleri tarafından gözlenmemiş bir süreçte çeşitli materyalleri kullanarak kendinin ham kopyalarını oluşturduğu varsayılmıştır. Sevimli niteliklerini kullanarak etrafındakileri uyuşturarak yanlış bir güven duygusu verip yapılarına sağlamak için materyal topladığını öne sürdü. Şu anda SCP-1048'in SCP-1048-A, SCP-1048-B, SCP-1048-C olarak adlandırılan 3 bilinen yaratımı vardır. Bu yaratımların doğası SCP-1048'in genel davranışlarına tam bir tezat oluşturuyor. Çünkü hepsi insanlara aşırı şiddet uyguluyor.
Özel saklama prosedürleri. SCP-1048'in nerede olduğu bilinmemektedir. Ama Site 24'te bir yerde olduğuna inanılmaktadır. Bulunduğu zaman muhafaza altına alınacaktır. Ancak SCP-1048'in yaptığı herhangi bir nesne tehlikeli davranış sergileyemeyeceğine dair garanti bir kanıt sürülmedikçe görüldüğü anda yok edilecektir. Kafa karışıklığını ya da yanlış anlaşılma olmaması için Site 24'te herhangi bir oyuncak ayı bulundurulamaz. Oyuncak ayıyı andıran herhangi bir obje anında güvenliğe bildirilmelidir.
Bu bir şaka değil. SCP-1048'in kapasitesinin sınırı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Kim bilir o lanet şeylerden kaç tane var.
SCP-1048-A SCP-1048-A tarihinde SCP-1048 ile birlikte Site 24'te gezinirken keşfedildi. Özne SCP-1048 ile aynı boyda ve şekilde olan bir oyuncak ayıyı andırıyor. Ama tamamen insan kulaklarından yapılmıştır. Görüşülen tanıklar SCP-1048'in SCP-1048-A'ya tur gezdirdiğinin göründüğünü bildirdiler. Doktor Carver bir güvenlik ekibiyle birlikte çağrıldı. Önce güvenlik ekipleri vardı ve SCP-1048-A'yı almaya çalıştılar. Özne 10 metre yakınındakilerin kulaklarına yoğun bir acı hissettiren tiz bir çığlık attı. Öznenin 2 metre yakınındaki herkesin vücudunda anında kulağa benzeyen yumrular oluşmaya başladı. Ve 20 saniyeden kısa bir süre sonra personellerin tüm vücudunu kapladı. Bu semptomu gösteren her personel 3 dakika içinde öldü ve güvenlik ekibiyle birlikte personelin ölümüne sebep oldu. Otopsilerden belirlendiği üzere ölümün sebebi ağız ve trakedeki kulağa benzeyen yumruların bolluğundan ötürüdür. SCP-1048 ve SCP-1048-A. Dr. Carver olay yerine varmadan kaçmıştır. Bazı birkaç görüntüde beraber olsalar bile kazadan beri yakalanamamışlardır. Olaylar gerçekleştikten kısa bir süre sonra bir kulağı olan bir araştırmacı keşfedilmiştir. Ona göre uyurken bilinmeyen bir şekilde alınmış. Başka kayıp kulak vakası kurbanıyla karşılaşılmamıştır. SCP-1048'in kulakları başka kaynaklardan bulduğu mu yoksa objeleri kopyalama yeteneğine sahip olduğu bilinmemektedir.
SCP-1048-B SCP-1048-B tarihinde birkaç vakıf çalışanı tarafından kafeteryada keşfedilmiştir. SCP-1048-B görünüş olarak SCP-1048 ile neredeyse aynıdır. Ama hareketleri düzensiz, sarsıntılı bir şekildeydi. Şahitler içinde bir şey varmış gibi hareket ettiğini rapor etmiştir. Obje havayı kavrayan ve dışarı çıkan bir insan bebeğinin eli ve kolu gibi görünen şeyi ortaya çıkarana kadar hiçbir etkileşim girişiminde bulunmadı. Bunu görünce adlı bir kadın araştırmacı çığlık attı. SCP-1048-B tepki olarak bir insan bebeğinkine benzer yüksek perdeli bir sesle ağlamaya başladı. Özne daha sonra çığlık atan araştırmacıyı ve devasa bir iç hasara neden oldu. Ortaya çıkan kaos içinde bir güvenlik ekibi hem araştırmacıyı hem de SCP-1048-B'yi zorunda kaldı. Bu olaydan yaklaşık 3 saat sonra Doktor ofisinde bilinçsiz bir şekilde kanarken bulundu. O uyurken üzerinde bir kürtaj gerçekleştirilmişti ve 8 aylık fetüs asla bulunamadı. SCP-1048'in SCP-1048-B'yi yaparken Dr. On doğmamış bebeğini kullandığı varsayılıyor. SCP-1048-B'nin olası başlangıç hikayesi şu anda terapide altında hayatta kalanlara anlatılmayacaktır. Çünkü Dr. Carver iyileşmelerine ciddi zararlar verebileceğine inanıyor. SCP-1048-C. Özne SCP-1048'e benzeyen bir oyuncak ayıyı andırır. Ancak tamamen paslanmış metal parçalardan oluşuyor. Özne ilk defa tarihinde Dr. Carver ofisinde SCP-1048-B olayı hakkında rapor yazarken gözlemlendi. Özne Dr. Carver tarafından gözlemlendiğini fark edince kaçmaya başladı. Dr. Carver SCP-1048-C'nin peşinde koşarken özne aşırı şiddet uygulamasından dolayı vakıf personelini sakatlamasına ve öldürmesine şahit olmuştur. SCP-1048-C ile ilk görülüşünden sonra hiç karşılaşılmamıştır ve Site 24'te bulunup bulunmadığı bilinmemektedir. SCP-1048'in SCP-1048-C'yi yapmak için kullandığı malzemelerin kökeni bilinmemektedir. Ek 1048-1.
SCP-2295 benzerdir. Ama işlev olarak neredeyse tam tersidir. Ortak bir köken bulma çalışmaları hala devam ediyor. SCP-1048-A, SCP-1048-C ile karşılaşılırsa çok dikkatli olunmalıdır.
Bunu yeterince vurgulamıyorum. Lanet şey tam o zavallı insanların içinden sıçradı.